Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle FIFA yirmi iki kadro kurma kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abim.
Hoş bulduk Ümidi, ne haber?
İyilik abicim senden.
Alles gut.
Gençler, geçen hafta Hasan abimiz kazanmıştı.
Yolla.
iki puanla yüz doksan iki fut draft yapmıştı. Bu hafta comeback atacağım. Yorumlara yazın bakalım sizce kaç fut draft yapacağız ve kim kazanacak? Yorumlara bol bol yardırın. Boom dedik, on ekranımız geldi. Hasan abi kaç like bekliyoruz?
otuz iki bin beş yüz.
Gençler otuz iki bin beş yüz yardırın ve bugünkü challenge'ımız standart altın kartları almak yasak. Hasan abi iki üç.
Ümidi iki üç diyor ve kadromuz geliyor. ikiyi ve üçü alamıyoruz. Ee, bir olabilir.
Güzel.
üç dört üç de fena değil. üç beş iki. üç beş iki diyorum ben ya. Hadi bakalım.
Tamam abi bir üç.
Söyle. Ümidi bir üç diyor. Standart sarı kart alamıyoruz. Hep renkli almak zorundayız. bir üç.
Evet.
Bu nasıl kaptan seçimi ya?
Hasan abi mecbur Carrasco'yu alacaksın. <laughs> bir üç dedim, gerisi de altın.
Ben kaybettim.
Yeah.
Baştan kaybettim. Böyle kaptan seçimi buysa.
iki dört.
iki dört diyor Ümidi.
Hocam. Oha, hepsi de renkli münkli gelmez la.
Ee,
iki dört dedik. Gerisi Hasan abimizde.
şimdi İspanya iki dört dedin. O zaman ben bir Neymar alayım ya. Ben bir Neymar alayım.
Abi bir iki.
bir iki.
Hadi hocam.
Oha!
<laughs> Mecbur Ben Yedder alacaksın abi. Ama o da Neymar'la anlaşacak ya. Şansa bak.
Söyle canım.
Abi üç dört.
üç dört dedi Ümidi.
Hadi hocam Jortlat.
Bakıyoruz. bir üç dört.
Oha be.
Şunun ikisini alamıyoruz. Hepsi renkli zaten. Oo, bunu alıp
Oo abi Lig biri tutturmuşum dördü. Bir de yeşil link veriyor.
şunu mu?
Baksana bir. Üf. <laughs> Oy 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 oy. Çok iyi tutturdum gençler.
Şunu alıyoruz. Şuraya koyuyoruz.
Abi boş yere koymaz baba. bir iki.
bir iki diyor Ümidi.
Hadi hocam Jortlat.
İtalya Ligi bir iki.
Oha be, oha be, oha be.
Tchouaméni geliyor. Fransa Ligi'nden Tchouaméni oldururuz.
Sıfır veriyor.
Oldururuz. Şöyle oldururuz her türlü. Söyle canım.
Abi bir üç.
Ümidi bir üç diyor.
Hadi hocam.
Aa, aa, hiçbiri pek bir işime yaramaz. Ee, Souček, Tonali, şey Locatelli, Tonali. Tonali İtalyan değil mi?
Abi ya Zakaria ya da Tonali'yi alacaksın.
Ha, evet. Evet. O zaman şöyle yapalım. Tonali diyelim. Gençler bari rating olur.
bir iki.
Dur.
Bugün nedense hep bir iki gittim.
Haydi bakalım. bir iki dedi Ümidi.
Hadi hocam.
bir iki bir iki bir iki. Oy.
bir iki güzel. Diatta Monaco.
Diata çok iyi olur. Ya.
Of, yeşil linki tutturdum.
Ağlamak istiyorum ama ya. Şuna bak gençler yani.
Yeşil linki tutturdum. Çok iyi.
Bu olmadı. Şöyle yapalım bari Fransa'dan. Yapıştır.
Abi üç beş.
üç beş diyor Ümidi. üç beş.
Jort'ta hocam. üç beş.
Aa, hepsi Jort benim için. Ama şöyle bakıyoruz. Şunu alalım. Söyle Ümidi.
iki üç.
Kaç?
iki üç. Hadi hocam, hadi hocam.
iki üç dedi.
La hiç standart kart vermiyor. Nasıl bir çirkef la?
Şimdi şu Saliba'yı yapıştırsak ama alt taraf Fransa olmadı. Bu da stoper. Tamam şöyle yapalım. Saliba dedik. Bulacağız yolunu.
Abi iki dört.
Gençler kimya bayağı cort. Yani şu anda
Haydi hocam.
güzel. Şu olur. iki dört dedin.
Evet abi.
Ee, gene de bakalım. Gomez diyor. O diyor. Tamam. Yapıştır Todibo'yu. Ha bugün bana bu çıktı Todibo işte.
bir dört.
bir dört diyor Ümidi Fransa Ligi'nden.
Hadi hocam cortlat. Güzel. Güzel. İtalya'yı da ben tutturdum dört. Hem de Fransız.
bir iki dedin değil mi sen? bir iki dedin. bir iki dedin.
bir dört Mike'larını dedim abi. Fransız ve İtalyan.
Uf, sadece bakmak istiyorum.
Belki de gençler win getirecek. Üçüyle de anlaşıyor. <laughs> Oy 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 oy.
Ne alayım ben buradan şimdi ya? Kaçtı?
Curtis. iki üç beş kaldı sana.
iki üç. Mecbur bunu alacağız yani. Hadi aldık peki.
Abi iki üç.
Devam. iki üç diyor Ümidi. Hızlandırılmış tura geçiyoruz.
Hadi hocam, hadi hocam.
iki üç. Oğlum ekranım da çamur gibi var ya, anlamıyorum kim kimdir.
Güzel İtalyan. <laughs> İtalyalı'yı yine tutturduk.
iki üç. Bunları tutturdu. Ee, Belçika diyor, bir şey diyor. Ne ne bileyim, tamam aldım şunu aldım hadi. Bunu aldım.
Abi bir bir dört.
bir dört dedi Ümidi. Hadi hocam ya, güzel bir şey.
Hadi hocam.
Ee, bir dört. Şunu da alamıyoruz Fransız zaten.
Evet abi.
İngiltere tamam şunu alalım.
Abi iki dört.
Abi aşağı tarafı neyle çözeceğim bilmiyorum. Benim çamur oldu.
Jortlat hocam, jortlat hocam.
Kaç?
iki dört dedim abi.
iki dört dedin. Ee, Bamba'yı alsak olur. Bamba.
Ee, iki üç.
Söyle. iki üç diyorum yedi. Abi İngiltere'ye dönseydim keşke ya.
Bowen ve Galeno tutturdum.
Keşke dönseydim ya. iki üç diyorum yedi. bir yapıştırıyorum.
iki dört dedim abi.
Pardon tamam.
Abi üç beş.
üç beş.
Hadi hocam cortlat adamsın.
Hocam ikon ver ya. E ne yapacağım ben şimdi?
Hiçbirini alamazsın abi.
<laughs> Kitlendi. Kitlendi oyun, kitlendi gençler. Dedi ki bana.
Abi hiçbirini alamazsın.
<laughs> Ne yapacağım tamam oyun. Bir videonun daha.
Abi bak.
İstediğimi alırım o zaman. İstediğimi alırım.
Ha, bak abi üç beş dedim.
Ya.
dört de tam altın kart, o yüzden biri veya ikiyi alacaksın.
Vay arkadaş. Kendi kendine kural yapıyor ya. Türk adam var.
Abi üç beş dedim ya.
Tamam hadi söyle.
bir, bir beş.
bir beş diyor Ümidi.
Hadi hocam ortalara kötü ver.
Aha Kim Min-jae. bir beş.
bir beş dedim.
Hepsi kötü. Zaten ben yani İngiltere'ye dönmem lazımdı ama dönemedik.
bir, bir beş.
bir beş şunu alalım. Söyle.
Abi iki dört.
Çorba yaptım takımı resmen ya.
Hocam cortlat lütfen hadi ya.
iki dört mü dedin? iki dört.
Evet abi sana üç beş kaldı.
Abi bu ne ama ya.
Ben Rahman.
Söyle.
Abi iki üç.
iki üç. Hocam ikon.
Hadi hocam. Ye. Oo Hasan abi hiçbirini alamıyor mecbur.
Aha. Ay ya, şeyden oldu.
Tabii.
Nedir o?
Tamam zaten çöp.
İnternet yüzünden oldu o.
iki üç. Gece zaten mecbur o Team of the Week'i alacaktı Hasan abi.
iki üç.
Ya gidiyorum gidiyorum zaten cezalı olan adamı tutturuyorum ya. iki üç. Hasan abi sana Kimmich ya da Russell.
iki üç. Ee,
Güzel güzel. Bugün kazanacağız.
vallahi evet yani gençler hiçbir şey yapamadım ya.
üç dört.
Söyle. Çöpe döndürdüm takımı.
Hocam sakın Legend falan verme.
Bir ikon çıkması lazım bana. Stopere özellikle. Kaç dedik?
Abi iki beş kaldı sana.
iki ile beş kaldı. Görüyorsunuz yine mecbur İngiltere Ligi.
Abi iki dört.
iki dört diyor Ümidi.
Hocam cortlat cortlat.
İkon, ikon, ikon.
Abi mecbur Dumfries alacaksın. <laughs> Hepsi kilitli.
Ya aga çok gıcık bir challenge ya Ümit ya bu ya.
O kaleciyi tutturmuşum.
Yaşin.
Abi dörtte Fransız kaleci Lafon'u tutturdum.
O var ya o, hadi söyle.
Oy. Hocam çok kötü veriyorsun bir iki.
İkon lazım bana, kaleci ikon.
Hocam senin ağzını kırayım. Yine verdim Fransız.
Ah kalbim, neden bir ikon yok?
Nübeli ya. Nübeli verdi ya.
Neden bir ikon yok?
Fransa Ligi verdi ya.
Dübel geldi dübel. Gençler takımı kurayım, kurabildiğim kadar geliyor. Hadi bak.
Ve hazır mıyız gençler? üç, iki, bir, boom! İşte karşınızda Hasan abimizin ekranı. Geçen hafta şov yapan yüz doksan iki rekor kıran Hasan abimiz bugün seksen dokuz rating doksan iki kimya yapıyor.
Gençler o Fransa Ligi kaleciyi tuttur diyor Ümit. Bit, bittim ya. O bittim ya.
<laughs> İnanılmaz tutturduk. Ee, sekiz kimya eksik Hasan abinin. yüz kimya yaptığımız zaman win'i alacağız. Haydi benim turuma. Ve gençler sıra bende. Söyle bakalım Hasan abiciğim.
Allah'ım yardım et. Sevgili E A. bir dört. Bana kaptanlardan belliydi zaten dandik geleceği de.
Gençler Hasan abimiz bir dört dedi.
Güzel.
Bununla akarım.
Tamam. Gene bir dört diyorum. Lütfen dandik ver hocam.
Hadi hocam bir legend.
bir dört.
Güzel.
bir dört. Hocam ne yaptın ya? Bunu da alamıyorum.
Mecbur Di Maria veya Alessandro.
Ben de Fransa ile başlıyorum değil mi ya?
<laughs> Hadi bakalım. Oğlum kimya yapmak zor oluyor ya. iki beş.
Aynen. iki beşte de Hasan abimiz. Heh.
Güzel. Al Miranda.
Mecbur bunu alacağım.
<laughs>
Hocam ne yapıyorsun şu an?
Güzel güzel. iki üç.
iki üçte de Hasan abimiz, hadi hocam kendine gel. iki üç. Ben direkt bir İngiltere'me döneyim.
Güzel de Atal ya da Kante.
Sendeyiz baba.
bir beş.
Hadi hocam bol bol Premier Lig. Uy işte bu be. Hasan abi bir dört deseydi yanmıştım.
Ama oradan
Solskjaer.
ee, bir dört.
bir dörtte de Hasan abimiz. Haydi hocam hayır.
Güzel, güzel.
Premier Lig gitti be. Premier Lig gitti be.
Güzel, yeter daha.
Nuno Mendes.
bir dört diyorum yine.
bir dörtte de Hasan abimiz. Hadi hocam.
Güzel. biri alamazsın.
Gençler Hasan abi bir dört dedi.
dördü de alamazsın. beşi alabilirsin.
O yüzden Milijovic dedik.
bir beş.
bir beş diyor Hasan abimiz. Hadi hocam. Oha!
Oy, ay.
Oha hepsi Premier Lig'de ama yani Ruben Dias. İyi, Hasan abi bugün mu- muhteşem tutturuyor.
Vallahi var ya ama iyi yani.
Konate.
Birini tutturuyoruz, birini veriyorsun. iki beş.
iki beşte de Hasan abi. Hocam bu ne ya? iki gitti. beş de gitti. bir de gitti.
Mukiele.
Munoz ya da Mukiele.
Mukiele.
Mecbur Mukiele.
Ee, bir iki.
Sendeyiz baba. bir ikide de Hasan abimiz. Hadi hocam bir Legend. üç, dört, beş kaldı bize. Aga çok kötü. Aa, Fransız alalım.
Endika'yı al, Endika'yı.
Fransız alalım. Sendeyiz abi.
bir beş.
bir beşte de Hasan abimiz. Hadi hocam. bir beş.
Ha, a, renkli de yok ya.
<laughs> Aynen.
Oğlum vallahi sen var ya şimdi bak.
Renkli de yok.
Ne konuşmuyorum tamam. Ha, konuşmuyorum yani hani.
<laughs>
bir iki.
Sendeyiz baba. bir iki hadi oğlum.
Buna var ya ikon da çıkar biliyor musunuz? İkon da çıkar Ümide.
bir iki de Hasan abimiz. Jota'yı da yapıştıralım.
üç boş. Ah. Ah E A.
Artık ama abi yani kötü yine de ilk on birim. Dur şöyle.
Lan seksen sekiz rating seksen kimyası var gençler. Zaten beni yakaladı kafadan. bir üç.
bir üçte de Hasan abimiz. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hocam bana da şey vereceğin tuttu ha.
Nice. Nice.
Vallahi bu ne ya?
Benzema.
Gençler Guerrero'yu aldım dört numara.
bir iki.
Artı bir artı birdir. Aha şöyle yerlerini değiştirsem. Hı.
bir iki bir iki.
bir ikide de Hasan abimiz hadi hocam.
Oy, Laporte. Koçum sen gir şuraya.
Evet.
Yavaş yavaş Hasan abiniz <laughs> sonlarına geliyoruz.
bir dört. bir dört.
Geçen haftanın dejavüsünü yaptık.
Eyvallah. Ya bu ne ya?
bir dört. Çok iyi.
Bu ne abi? üç tane birden.
Gençler Sancho'yu alalım. Di Maria'yı da çıkaralım. Hmm. Şu an doksan iki doksan iki Hasan abi.
bir dört. bir dört.
<laughs> Yavaş yavaş win'e doğru gidiyoruz. Bak Hasan abi yine İngiliz tutturdu.
Ya ilerle ya.
bir dört.
Oynamıyorum abi ben. Ben oynamıyorum. Bitti ki. Sterling'e alıştı.
Evet gençler bakıyoruz. Sterling aldık. Ve doksan üç oldu.
Ya zaten benim seksen dokuz rating doksan iki kimyaydı. Daha bu adam Premier Lig'den. Evet. Ben TikTok'a bakıyorum Ümidi.
Sendeyiz abi.
iki üç.
Biraz hızlandıracağım gençler. Zaten çok iyiyiz.
<laughs> Salah.
Tamam. Salah'ı da aldık.
Aa.
Sendeyiz abi.
Ey yavrum iyi. bir beş.
bir beşte de Hasan abimiz. Oo, bir beş alamıyoruz. Diaz mı? Raum mu? Diaz. Diaz'ı da şöyle koyarız.
bir iki.
bir ikide de Hasan abimiz.
Adam yüz kimya yaptı. Daha ortada hoca yok.
Mateus Cunha.
bir iki.
Hasan abi bir iki diyor ve boom. Alvarez.
Muslera. bir beş.
bir beş diyor Hasan abimiz. Hadi hocam.
İkon.
Bak ya Hasan abi yine Cancelo bir de sol bek ya. Gençler ben artık reytingi oynuyorum.
Adam hala. bir bir altı diyecektim. bir iki.
bir ikide de Hasan abimiz. Bak Cancelo bir daha geldi abi, gördün mü?
Ya. <laughs>
<laughs> Beni üzmedi reis.
Böyle bir şey yok ya gençler.
<laughs> Sendeyiz abi.
Sen, ben şu an seni tutuyorum. Rekora git bari. iki üç.
Gençler Hasan abi üç defa tutturdu. Dördüncüde yine geldi adam.
iki üç.
iki üç dedi Hasan abi.
Aa sağ ol bey be. Bir cortladın yani. Sağ ol bey iki.
Lokman'ı aldık. Ve son olarak
bir iki. bir iki. Ona da Yaşik gelir şimdi ikon.
ve boom. Konsikli. Evet gençler, benim hoca bile almama gerek kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi win geliyor. Geçen hafta Hasan abinin yaptığını biz yaptık. Daha oyunu kurarken e, winimizi aldık.
Ya devran dönüyor işte.
Şöyle doksana da koyarım bari yüz doksan olsun, tatlı dursun. Hadi hocam la.
Oğlum ben de Valorant yayıncıları gibi ayak ayak <laughs> kızlar gibi.
<laughs> Ve gençler yüz doksan. yüz doksan fut draftla günün kazananı oluyoruz. Yes. Geçen haftaki olayı tersine çevirdik. Tamam, Hasan abi yüz doksan iki yapmıştı ama biz de daha yedeklere gelmeden neredeyse fişi çektik.
Evet.
Babacım geçmiş olsun.
Eyvallah Ümit'ciğim, eyvallah. Yani bunlar da geçecek elbet. Geçecek, geçecek, elbet bu da geçecek.
Bu arada bir bakalım FIFA yirmi üçte ne yapacağız? doksana otuz üç kimyala.
Valla onun şeyi bambaşka.
Ama abi onun...
Göreceğiz oynayınca.
Evet, onun kimya tarzı biraz daha farklı olmuş böyle. Ligden bir oyuncu falan istiyor. Gençler yirmi üçe doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Hasan abi kanala pusuda olun. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Sevgiyle kalın.